Akkar Mammut on iki. Yani tribal namlulu üç namlulu bir tüfek. Şöyle tüfeğimiz bu. Şimdi önden de göstereceğim onu. Yine emniyet mandalı, açma mandalı, sarı altını tetik, çelik bir koruma tetik korkulu, komple full çelik stainless steel renginde bir gövde. Şöyle en alt kısmında Akkar'ın amblemi, Akkar Churchill modeli diye geçer arkadaşlar. Şöyle alttan çift namludur. Üstten tek namlu olmak üzere toplam üç adet namluya sahip. Şimdi hemen nasıl bir şey olduğunu şöyle gösterelim. Evet. Şu şekilde bir yapısı var arkadaşlar. üç namlulu bir model. Çok da basit kapanıyor. Hemen emniyet elimizi açıyoruz. Çok hızlı. Yarı otomatiklerden daha hızlı bir tetik düşürme özelliği mevcut. Yine şeritli kırmızı floresan tipi bir arpacık var ucunda. Gövdesi çelik delik ahşap bir numara Türk tipi yağlı cevizden yapılmış bir model. Önden de görüntüsü şu şekilde arkadaşlar. Önden de görüntüsü bu şekilde. Tüfeğimiz bu. Akkar Churchill Mammut on iki. on iki kalibre dört bin yüz kırk delme çelik namlusu, gövdesi her tarafı çelik ve ahşap. yetmiş altı milimetrelik üç inçlik fişek yatağına sahip bir model.